Evet arkadaşlar, bugün 18 Mart 2020 tarihi. Şu anda hava çok güzel bugün. Başkent Kiev'de. Kahvemi aldım. Parkta oturuyorum. Elbette insanlar burada her ülkenin kendi kararları doğrultusunda almış olduğu karantina ile alakalı Ukrayna hükümeti de bazı tedbirler aldı bu koronavirüsünün yayılmaması adına. Bizler de maalesef genelde vaktimizi çoğunlukla evde, parkta, işte güzel şeylerle vakit geçirmeye çalışıyoruz. Şimdilik böyle tabii ki. Daha önceki videomda da söylediğim gibi bu virüsün başta Türkiye olmak üzere yaşamakta olduğum Ukrayna ve diğer ülkelerden bir an önce bulunduğu yerlerde yok olması dileğim ve ümidimle bu işin artık bir an önce sonlanmasını istiyorum. Gerçekten her ne kadar kolay gibi gözükse de yaşamakta olduğumuz bu yerde insanlar çoğu şeyden etkilenebiliyor. Tabii ki biz şimdi mesela kahve aldım. Kahve aldığım yerde hiç kimse yoktu. Ne bileyim artık son almış olduğu bir iki gün öncesinde Ukrayna hükümetinin almış olduğu kararla özellikle büyük şehirlerde, başkent Kiev'de, onu söyleyeyim ben, yaşamakta olduğum bu yerde artık metro hatları çalışmıyor arkadaşlar. Otobüsler, halk şehir içi otobüsleri kısıtlı olarak devam ediyor. Halk burada çok bilinçli. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gerçekten Ukrayna halkı çok bilinçli bu konuda. Yani dışarı çıkılıyor, evet. İnsanlar geziyor. Şöyle etrafa şöyle bakayım, göstermek istiyorum. Yani park bomboş. Gerçi bu saatlerde boş oluyor iş zamanı ama. Yani insanlar işinde gücünde yine. Ama birçok iş yeri de şu anda tabii ki faaliyet dışında kalmış durumda. Nedir bunlar? Öncelikle şunu söyleyeyim. Ukrayna Premier Ligi evet, süresiz olarak son alınacak karara göre süresiz olarak iptal edildi. Oynanmıyor şu anda maçlar. Tüm spor karşılaşmaları iptal edildi. Yani sonrası için herhangi bir tarih söylenmedi ama iptal. Onun dışında kapalı spor salonları, kafeteryalar, buna McDonald's da dahil, alışveriş merkezleri, kafeteryalar, restoranlar, gece kulüpleri belli bir süre içerisinde, yani şu 2 haftalık bir zaman dilimi var ama tabii bu süre uzayabilir. Virüsün yayılma şekline göre maalesef kapalı kalacak. Bunu da ben çok haklı buluyorum kapanmasını. Çünkü virüsün daha çok yayılabilmesi adına insanların topluluk şeklinde oturabileceği, eğlenebileceği noktalar tamamıyla kapatılmış durumda. Tabii ki parklarda insanlar var, oturuyorlar, kitap okuyorlar, benim gibi kahve içiyorlar. Bir şekilde zamanımızı yaşamaya çalışıyoruz, geçirmeye çalışıyoruz. Tabii ki eğer inşallah olmaz ama eğer çok fazla virüs artarsa sıkı yönetim şeklinde sokağa çıkma yasağına kadar gidebilir bu durum. Ve bu anlamda da insanlar sokağa çıkmayabilir. Tabii ki havalar da ısınmaya başladı. Ben de şu anda böyle bir durum yokken hiç ister istemez biraz vakit geçirmek adına parka geldim. Ve şu anda kahvemi içiyorum, vakit geçiriyorum. İnternetten yazıları takip ediyorum. Herkes gibi ben de vaktimi değerlendirmeye çalışıyorum. Elbette iyi niyetimi, bu üzerimdeki iyi niyetimin içerisinde tabii ki üzüntülerim de var ama ben pek fazla dışa yansıtmayan bir insanım maalesef. Nedir bunlar? İşte herkes gibi biz de işimizden olduk. İşimizi kaybetmedik ama askıya aldık. Ufak tefek her insan gibi biz de maddi, manevi birçok şey maalesef bu virüsle beraber kaybetmiş durumdayız. Zamanımız maalesef boşa geçti, geçiyor. İnşallah bu ne kadar kısa olursa her insan gibi biz de tekrardan kaldığımız yerden işimizi devam eder. En azından kaybettiklerimizi kazanma yoluna gideriz diye düşünüyorum. Allah herkese, bütün insanlara sabırlar versin diliyorum. Gerçekten zor şeyler. Biz gene işin ufak bir bölümünde belki kaybımız olmuş olabilir ama çok insanlar var ki gerçekten yüz binler, milyonlar kaybetti bu süreler zarfında. İnşallah onlar da çok kısa sürede bu giderlerini zaman içerisinde tekrardan geri alırlar diye diliyorum. Onun dışında sakin bir gün bugün. Ukrayna bayrağının altında kahvemizi içiyoruz. Pek fazla yapacak bir şey yok tabii ki. Biz de KİEV Yol Arkadaşlığı olarak şehir rehberliği adı altında sürdürmüş olduğum işimi belli bir süre askıya aldım tabii ki. Kim isterdi ki askıya almak, işini daha büyütmek ister tabii ki. Ben de çok istiyordum ama nasip kısmet buyu tabii ki. Gelecek olan misafirlerimizin maalesef çok çok büyük bir çoğunluğu Türkiye'den geldiği için uçak seferleri iptal. Zaten her ülke kendine adına bir karantina bölgesi kurduğu için tamamıyla yasak. Bu anlamda biz de işimize ara verdik. Böyle ufak videolarla sizlere ulaşmaya çalışıyorum. Gündemi takip etmeye çalışıyorum. Sosyal medya hesaplarımda tabii ki aktivitelik devam edecek. Yine bilgilendirme adına videolar paylaşacağım. Fotoğraflar paylaşmak istiyorum. Bu şekilde en azından gündemi Taze tutmak, insanlarla diyaloglarımı koparmamak adına. İnşallah biz de bu kısa süreç zarfında işimizi gücümüzü tekrardan elimize alır, güzel bir ortam yeniden oluşturmaya başlarız diye diliyorum. Tabii ki şu anda Ukrayna hükümetinin almış olduğu kararlar doğrultusunda burada biz de pek fazla elimizden bir şey gelmediği için onlara uymak zorundayız. Kararlar da son derece doğru arkadaşlar. Keşke bu kararlar Türkiye'de de çok önceden alınmış olsa. Şu anda görüyorum, bugün itibariyle tabii ki söylüyorum bunu. Hala AVM'ler açık, Türkiye Ligi, Süper Ligi devam ediyor. Seyircisiz de olsa devam ediyor ama futbolcuların halinden kimse anlamıyor. O insanlar da sonuçta insan, antrenmana gidecek, aileleri var. Ne kadar seyircisiz de olsa sonuçta oraya gidiliyor. AVM'ler açık, kafeteryalar açık, yani bazı şeyler açık, metrolar açık gibi şeyler var. Belki bu birkaç gün sonrasında kapatılabilir ama dediğim gibi ne kadar erken bu işlere yapılırsa o kadar virüsün yayılma şekli azalır diye düşünüyorum. Ukrayna hükümeti de bu anlamda bu işi çabuklaştırmak adına şu anda 14-15 kişi Ukrayna genelinde virüse yakalanmış durumda ama bu kararları alabiliyorlar. O yüzden de kendilerini tebrik ediyorum. Gerçekten şu anki devlet başkanı bu anlamda çok iyi şeyler yapıyor Ukrayna adına. Evet arkadaşlar. Durum böyle. Birazdan kahvemi içeceğim. Biraz daha dolaşıp artık tekrardan bulunduğum bölgeye gideceğim. Herkese çok sabırlar diliyorum. Sağduyu diliyorum. Sağduyumuzu kaybetmeyelim arkadaşlar. İyi niyetimizi kaybetmeyelim. Karamsar olmayalım, kötümser olmayalım. Bu virüs sonuçta çıktı, yayıldı. Bunu telafi etmek, kapatmak, yok etmek biz insanlığın elinde. Ama insanlık sağduyulu oldukça bu işi örtbas edecektir. Ama sağduyulu olmadığımız zaman, birbirimize daha çok kırıcı olduğumuz zaman ve bilinçsiz, bilerek, kızarak bazı şeylere yapmaya kalkarsak virüsün büyümesine neden oluruz ve insanlık olarak yavaş yavaş da kayboluruz arkadaşlar. Öyle bir virüs değil bu. Yani bir grip salgını gibi değil. O yüzden elimizden geldiğince bu virüsü yok etmek için el birliği yapmalıyız. Ben de sosyal medyada çok duydum ve görüyorum da evde kal, vaktini evde geçir kampanyasına ben de katılıyorum. Katılmak isteyen arkadaşlara da öneriyorum. Evde kalın. Eğer imkanınız varsa işinizden kalan bütün zamanınızı evde geçirin. Eşinizle, çocuğunuzla, evli değilseniz yalnız, kitap okuyun, evde spor yapın. Kendinize bir program yapın arkadaşlar. Bu zor günleri de hep beraber atlatacağız. Türkiye çok güçlü bir ülke. Türkiye gerçekten çok güçlü bir ülke. Biz insanlar olarak da gerçekten çok güçlü bir milletiz. Yıkamayacağımız dağ, yenemeyeceğimiz düşman yok. Bu anlamda El birliği verelim, el birliği olalım, birbirimize yardımcı olalım arkadaşlar. Ben ülkemi gerçekten çok seviyorum. Ne kadar Ukrayna'da uzun yıllar yaşasam da Türk insanı istedikten sonra her şeyi başarır. Bu anlamda sizden ricam bu virüsü yenebilme adına el birliği yapmamız, bir an önce bu virüsü ülkemizden yok etmek, def etmek. Aynı şekilde Ukrayna halkı da bu şekilde yapmaya çalışıyor. Her ülke kendi adına bazı kararlar aldı. İnşallah bu virüs şu bir ay içerisinde yok olur, azalır. Temennim ve isteğim odur ki inşallah daha yaz girmeden herkes eski haline döner diye diliyorum. Bu anlamda değerli arkadaşlar, YouTube'dan yapmış olduğum bu yayını inşallah birçok kişiye de ulaştırmış olurum. Evet, sosyal medyada, YouTube'da KİEV Yol Arkadaşlığı adı altında sayfa oluşturdum. Amatörce yapıyorum bu işi. Hiçbir beklentim yok, hiçbir maddi gelirim yok bu işten. Ama diğer sosyal medya ve YouTube'daki bu açmış olduğum sayfa sayesinde kendimi geliştirmek, insanlara kendimi göstermek, insanlara kendimi tanıtmak, yaptığım iş ile alakalı bilgiler vermek ve bu sayede tabii ki büyümek, kendi işime katkıda bulunacak maddi katkılarda bulunmak tabii ki niyetim ve isteğim. Ama YouTube platformunda kati suretle bir bunun dışında ekstra bir gelirim, işte sayı azalsın veya sayı çoğalsın, abonelikten para kazanayım gibi bir isteğim ve dileğim olmadı ve olmayacak. Ama abone sayımın artmasını tabii ki isterim. İnsanlara daha çok ulaşmak, daha çok bir şeyler göstermek, anlatmak niyetim ve isteğim arkadaşlar. Bu anlamda sizlere saygılar, sevgiler. Ara ara videolar çekmek istiyorum. İnşallah bir sonraki videoda birazcık daha iyimser, güzel şeyler söylemek istiyorum. Bu anlamda herkese saygılar, sevgiler. Herkesin işi, gücü rast gitsin. Bu virüsü bir an önce def etmekle en büyük dileğimiz. Saygılar, sevgiler. Şöyle size bayrağı da göstereyim.